Herkese merhaba arkadaşlar. Ne demiştik? Umudumuzu kaybetmemeliyiz diye konuşmuştuk arkadaşlar. Bir önceki videoları biliyorsunuz. Birçok arkadaş yeri geldi dedi ki neye yükselecek ya 30'a kadar 20'ye kadar gidecek. Bazı arkadaş şöyle dedi. Neyse ki şu an piyasayı görüyorsunuz. Güzel gözüküyor. Peki önümüzde ne var? Risk var mı? Yani Bitcoin'de risk var mı? Arkadaşlar şimdi detayları konuşacağız. Şimdi bir kere Google'a kendiniz de yazabilirsiniz. Evergrande olayını biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir iki risk varsa da bunlar da var. Evergrande'de risk var. Şöyle Google'a grafiğini yazarak takip edebilirsiniz. Pazartesi gününe kadar borcu olan 80 milyon doları ödemesi gerekiyor. Pazartesi gününe kadar. Yani burada ne kadarlık diyor? 7 günlük falan 6 günlük bir süre var sanırım. Bu 6-7 günlük süre içerisinde Evergrande'nin 80 milyonluk borcunu, 80 milyon dolarlık borcunu ödemesi gerekiyor. Piyasalar yeşil, güzel, evet. Zaten olumlu konuşuyorduk. Hani ben ortalama olarak daha olumlu konuşuyordum. Gördük, yeşillendik. Güzel, piyasa güzel gidiyor. Fakat dediğim gibi risk var mı? Var. Önümüzde bir risk var çünkü bu olay yaklaşıyor. Evergrande'nin 80 milyon dolarlık borcu var arkadaşlar. 80 milyon doları pazartesi gününe kadar ödemesi gerekiyor. Ödemez ise grafikteki o kendiniz de bakabilirsiniz. Gün ve gün bakabilirsiniz. Buna göre kendiniz de hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz 14 Aralık 15 Aralık'ta FED toplantısı var. Buradan ağızdan çıkacak şeyler de önemli arkadaşlar. Ona göre kendi konumuzu daha iyi bir şekilde konumlandırabilirsiniz. Shiba'ya gelecek olursak <clears throat> bir şeyi biliyorsunuzdur. Shiba'yı arkadaşlar, Shiba'da şu an herhangi bir net haber yok. Yani o yüzden boşuna kelime kalabalığı yapmaya gerek yok. Yani bir haber yok. Beklemedeyiz şu an. Bir haber var, neyle ilgili bir haber var derseniz, elle tutulur güzel peki bir haber var mı? Şöyle bir şey, Radio caca'yı biliyorsunuz arkadaşlar. Bununla ilgili OKEx'te listelenmesiyle ilgili bir haber var. Bunun haricinde başka coinleri incelemedim. Radio caca'da baktım. Onda var arkadaşlar. Onda OKEx'te listelenecekmiş 12'de falan. Bunun haberi vardı. Bir de şöyle, ben kendi düşüncem, yatırım tavsiyesi değildir. Bu ara daha çok arkadaşlar bazı coinlerim vardı. Bunlardan, bu sepetten bazılarını aldım. Metaverse coinlerine biraz daha katkı yaptım arkadaşlar. Bunu da demek isterim. Çünkü <clears throat> teknoloji ne yönde ilerlediğini görüyorum. O yüzden biraz daha Metaverse'e doğru bir kayım yaptım. Bu aklınıza başka şey gelmesin. Shiba'dan mı çıktın gibisinden. Hayır, Shiba ile alakası yok. Yani olan bazı Shiba hariç başka coinler vardı. Bunlardan bazılarını aldım. Metaverse coinlerine biraz daha yüklendim arkadaşlar. Böyle diyebiliriz. Dediğim gibi piyasa bu durumda yeşillenmiş durumda. Fakat dediğim gibi bir risk varsa Evergrande'yi takip edin. Google'a yazın. Evergrande grafiği yazın arkadaşlar. Önünüze çıkacaktır. Zaten biraz dipte geziyor. Pazartesi gününe kadar da verilmiş bir 80 milyon dolarlık mühlet var arkadaşlar. Buna göre hareket edilebilir. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.